Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kanalımıza devam ediyoruz. Herkesin beğendiğiniz için çok çok, çok teşekkür ederim. Bir yaptım.
Evet, şimdi Beyo'nun evine giriyoruz.
Evet.
Beyo evini değiştirmiş, güzelleştirmiş. Bakalım kaç kişi beğenmiş evini?
Şimdi 8.
8 kişiye. Bir de beğeneyim, 9 olsun. Beğenemedim. Bir çıkınca beğenirim. Bakalım belki beğenmeyeceğim.
Arkadaşlar böyle yaptım.
Evet dur, yavaş yavaş gidelim. Bize evini tanıt önce.
Arkadaşlar burası masa yaptım.
Ben yatak odasına gidiyorum.
Dolap.
Burada 2 tane yatak var.
Hı.
Neden 2 tane yatak var?
Baba yatalım ya koydum. İçeri yatalım ya. Burada dolaplar koydum.
Tamam.
Televizyon koydum.
Bakalım bir saniye. Yavaş gidelim, herkes görsün.
Dolap.
Koltuk var. Bir tane.
Hı.
Bir tane bulut koltuğu var.
Dolap. Bu.
Bir tane uçan koltuk var.
Hı.
Havada uçabiliyor. Dur bakalım. Evet. Havada asılı kalıyoruz.
Hı.
Çok güzel.
Öyle.
Atladım. Televizyonda bakalım neler varmış.
Hı.
Ayıp şeyler.
Hı.
Köpek.
Hı.
Sosis. Dans eden sosis. Uçan kaplumbağa varmış. Bir tane de kız gelmiş evine. Mutfak var burada. Mutfak lavabosunu koymuşsun. Klozet var. Bu oda boş.
Evet.
Bu odayı niye boş bıraktın?
Arkadaşlar şimdi yapacağım istemedi. Hiçbir şey yok. Yapmadım bu odaya.
Biraz para biriktirelim. Bu kız neden ağlıyor Beyazıt?
Oraya. Bilmem.
Gel, seni takip mi ediyor bu kız?
Sanırım. Arkadaşlar.
Biraz masada oturalım diyeceğim ama sen masayı nasıl yapmışsın?
Yemek aldım.
Yamuk olmuş galiba biraz.
Sorun değil.
Heh. Oturdum. Gel karşılıklı oturalım.
Yemek aldım. Yemek aldım.
Şimdi beraber benim evime gidelim.
Hı.
Oradan da bir yarışma yapalım. Biraz para biriktirelim.
Kek almak ister misin?
Ne almak ister miyim?
Kek. Burada dolap var. Hı.
Kek bakalım dolabımızda neler var.
Kek var.
Dolabı açamadım.
Aldın elinde.
Allah Allah. Aa, almışım.
Yiyebilirsin.
Bakalım.
Çocuk ne alıyor baba?
Bu kız neden ağlıyor?
Bilmem. Arkadaşlar sonra oynayına gideceğiz.
Kekin tarifini bana verir misin?
Bilmiyorum. Sanırım bir oyun işte.
Hadi. Şimdi benim evime gidiyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Oyun bitti. Oyun bitti. Ben gidiyorum.
Benim evime gidiyoruz.
Allah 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 Allah. Gidiyorum.
Koş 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 koş. Benim evim nasıl peki?
Koşuyorum. Arkadaşlar güzel olmuş.
Uğur böcekli ve kuru kafalı ev yaptım.
Güzel olmuş. Ve senin evin 6 kişi beğenmiş. Ve evimde 8 beğenmiş arkadaşlar.
Çünkü senin evin çok daha güzel.
Evet yaptım, öyle yaptım.
Şimdi birazcık bakalım evimize.
Böyle yaptı babam.
Evet, tahtadan, odundan koltuk ve tekli koltuk.
Evet. Dolap. Evet.
Berjer mi diyelim bunu?
Hı.
Yatağımız var. Yattık yine. Kalktık.
Arkadaşlar.
Bir tane burada koltuğumuz var.
En dersi diz derdi sanırım.
Buna oturduk.
Yani bu kız bizi davet ediyor baba, nasıl bilmez.
Bu kız bizi takip ediyor. Neden takip ediyor?
Bilmiyorum.
Bilmez. Gel buraya kız.
Aa, oturuyor. Ben şöyle oturuyorum.
Telefonum çalıyor Beyazıt. Dur bakayım. Kapat. Şeydeki telefon. Mutfağım burası.
Biliyoruz.
Masamız var. Bir tane buzdolabı.
Hı hı.
O kadar.
Ben yemek yemek isteyeceğim.
Başka hiçbir şey yok.
Ama süt için bari şurada susamışım.
Burada da klozet ve bir tane resim var.
Sorun da ya. Susamıştım, süt içtim dolaptan.
Kıza bir ne diyelim? Hiçbir şey demiyorum.
Bilmiyorum ben de
Şöyle surat gönderelim.
Ben şöyle yapayım.
Şimdi benim köpeğime bir güncelleme gelmiş herhalde.
Ne?
Onu bir büyütelim. Şu an benim köpeğim birazcık büyüdü.
Evet büyüdü.
Evet. Adı da Hav Hav köpeğimin. Beğendin mi?
Beğendim. Ama Allah'ım.
Bu bizimle arkadaş olmak isteyen kişi galiba. Ona
Arkadaş olun ne olacak ya?
beğenelim onu.
Arkadaş olalım.
Evet. Hadi Beyazıt gidelim.
Tamam bir dakika.
Şu bizim yarış yaptığımız yere gidelim.
Tamam. Ben ışınlanacağım oraya.
Hayır, ışınlanmayalım.
Işınlandım ben. Tamam tamam diyorum bir dakika.
Tamam, ben o zaman koşarak gidiyorum.
Ben de bir dakika benim bekle, ben de buraya ışınlandım yine. Bir dakika. Diyorum baba bir dakika.
Yanımda mısın?
Dur şimdi yine buraya geldim. Işınlandım oraya. Geldim.
Gidiyorum ben.
Tamam ben gidiyorum.
Zıplaya zıplaya gidiyorum. Haydi.
Ben seni geçtim baba.
Nasıl beni geçtin? Neredesin?
Işınlandım yine. <laughs> Işınlandım. Ben de geldim.
Ben biraz balıklama atlayayım şuraya. Balıklama.
Sen o yerinde bekliyorum baba.
Tamam, geliyorum. Biraz para kazanmamız lazım.
Bekliyorum baba.
Çünkü ikimizin de parası çok az.
Evet.
Senin de az değil mi?
Hı hı, nasıl? Attım.
Evet. Neredeydi, bana tarif eder misin yerini?
5000 dolar.
Çabuk, bulamıyorum orayı.
Bak zıplıyorum burada. Zıplıyorum.
Ben buldum, buldum, buldum. Evet. Beo'yu buldum.
Arkadaşlar.
Beo, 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 Beo. Girdik. Evet.
Yedim ben. Arkadaşlar bu sefer ben burada bir para yapmıştım. 5000. Şu arkamdaki şey harcamıştım.
Benim yanımdan çok ayrılma ama bak.
Hı hı.
Beraber oynuyoruz. Benim yanımdan ayrılma, ben kaybolurum.
Arkadaşlar burada bir yüklenme var oyun.
Nereye oynayacaktık biz? Crazy Run mı?
Bu o biti yapalım. O la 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 ping.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Bence buraya gidelim. Yani pet pet pet.
Parkur yapacağım.
Pet pet pet.
Ben nerede? Taş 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 taş.
Pet'e girdik.
Abi bir arkadaş olmayı derdi. Arkadaşım benim mi?
Haydi.
Ha, almayacağım arkadaş ya seninle. Buradan başlatıyor.
Pardon.
Evet.
Girdim.
Ben de.
Play.
Bekleyeceğiz birazcık. Abi dışarılar bekleniyor.
<clears throat> Bu oyunda ne yapıyorduk? Beyazıt anlat bize.
Böyle düğme falan basıyorduk ve nasıl petle basınca nasıl yapınca para kazanıyoruz.
Karşımıza çıkan pet, mesela bu köpeği, şapkalı köpeği kaç tane olduğunu bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Her gördüğümüzde düğmeye basacağız.
Evet.
Şapkalı köpek.
Evet bu.
Evet. 1, 2.
2.
Ben söyleyince bas, tamam mı?
Hı.
Şu an geliyor. Bir tane daha basacağız.
Biliyorum.
3, 4, 5, 6.
6, 7,
Şapkalı köpekler geliyor. 7. Bu kolaymış.
8, 9.
8. 3 kere basacağız. 1, 2, 3. 3 tane bastım.
Bastım ben de.
8'di. 11 mi oldu? 12 mi oldu? 8, 3 daha kaç eder?
Bilmiyoruz. 11'miş.
11.
Doğru yaptık biz mi?
Bakalım Beyazıt doğru yapmış mı?
Evet.
Evet, Beyazıt ve ben 4 kişi bilmiş, 1 kişi bilememiş. Hemen
Ağlıyor.
şöyle bir işaret koyalım. Evet, bu oyundan biraz para kazanalım. Ondan sonra
Başka ne diyoruz?
başka oyunlar oynarız.
Evet.
Parkur yaparız.
Evet. Parkurda ben çok iyiyim.
Evet, kahverengi
Bir şey.
ve kırmızı kulaklı.
Evet. Başla.
Geliyorlar. 2 tane geliyor.
Biliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tane saydım.
Bence de 18.
İnşallah sen de doğru yapmışsındır. Bakalım.
Arkadaşlar ben kafam değişti benim.
Kafam karıştı.
Ha, 28.
Peki sana bir soru. 10, 10 daha kaç yapar?
20.
Bravo.
Hadi bakayım.
Alkış. Hadi bakayım. Beyazıt da bilmiş, ben de bilmişim. 10 saniye sonra yeni oyunumuz başlıyor arkadaşlar.
Evet. İki kişi bilememiş.
PKXD 10'unda.
<laughs>
Biraz bağırıyorum ki heyecanlansınlar çocuklar.
Evet. Evet.
Evet, zor bir seviye geliyormuş.
Arkadaşlar ben evet.
Bu sefer gözlerimiz kamaşabilir.
Evet.
İyi takip edelim.
Hı, bence de.
Bu yavru köpek.
Evet.
Yavru köpek kaç tane var acaba? Bence 27 tane var.
Bence de.
Salladım.
Bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. Hepsini ayrı ayrı saydım. Umarım doğru yapmışızdır.
Evet inşallah.
Tahminleri alalım. Tahminler 29 diyorum ben.
Bence de. 36.
36 mı?
Dese ben doğru yaptım arkadaşlar.
Bence de kesin ben doğru yaptım.
Hadi ama bir farklı.
35 yapmışım. Sen de 35 yapmışsın.
Bir farklı var.
Yapma be.
Evet ama bir fark.
İki kişi bilmiş. Biz hep ikimiz yanlış yapıyoruz. Yanlışlarımız da hep aynı oluyor.
Arkadaşlar bir fark kalmıştı.
Olsun, önemli değil.
Evet.
Tekrar yarışacağız.
Evet.
Bu oyunda pes etmek yok.
Evet.
Beyazıt, anlat biraz oyunu bize.
Arkadaşlar bu çok güzel. Bu oyun çok eğlenceli.
Ben yalnız neye basacağımızı unuttum. Buna mı basıyorduk? Evet. 1, 2. 1, 2, 3, 4.
Kolay bu.
Ama benziyorlar.
Evet.
Çok benziyor. Bak, kulakları dik olanlara basacağız herhalde, değil mi?
Ben şurada bir tane ben de arkadaşlar ben de değiştirdim.
Ben karıştırdım arkadaşlar. Kulakları dik olan köpeğe mi basacaktık?
Hayır köpek değil. Bu.
Tamam, ben o zaman buna bastım.
Arkadaşlar.
Doğru olabilir benimki.
9 mu? Olamaz, olamaz, olamaz.
Ben de birazcık.
Seninle konuşurken ben hangi hayvana basacağımızı unuttum.
Arkadaşlar benim 4000 dolarım var.
I'm sorry.
Arkadaşlar 5000 dolar yapacağım, bir şey alacağım.
5000 dolar mı?
Evet.
Wow.
4000 dolarım var.
See what?
<laughs>
Oh evet. Balık şapkalı köpek mi?
Kofiş gibi.
Ne bu? Ne olduğunu bilmiyoruz. Evet.
Kofiş sanki.
Kafasında turuncu balık var.
Bir balık.
Orange.
Buldum buldum buldum.
1, 2, 3, 4, 5. Benimle beraber say.
Bir.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Saysana. 16.
Sen say, ben telefon mısın?
Pardon. 10, <laughs> hatlar karıştı. 1, 2.
Da.
13'ten sonra 16 mı gelir?
Sanırım, bilmiyorum.
Kaç gelir? 13'ten sonra kaç gelir?
18.
Hayır, 14 gelir.
Nasıl?
Nasıl nasıl?
İşte bu kadar.
İşte bu kadar. Herkes bilmiş.
Evet, ben de bilmişim.
18. Peki 18.
Arkadaşlar
2 daha kaç yapar?
bilmiyoruz.
18 2 daha kaç yapar?
18. Yeme.
Yes. Evet, 20. Doğru bildin.
Çok kolaydı.
Evet, kanalımız 18 tane abonemiz var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet. İyi, fena değil.
Fena değil, yeter bize.
Evet, bence de.
Ama bir hedefimiz 1 milyar abone.
Arkadaşlar.
Neye basacaktık Beyazıt?
Evet. Ben biliyorum, gözlüklü şu var ya, aslan gibi renk.
Tamam tamam.
Ona basacaktık.
Ne o? Köpek mi?
Evet, gözlüklü olan.
Koyun mu o? Ne o ya?
Hayır hayır, şu gözlüklü.
Vallahi ben yanlış şeye basıyorum Beyazıt. Kesin yanlış basıyorum.
Bak rastgele bas, rastgele bas.
Rastgele basan ben şu beyaz olana basıyorum.
Bak benim. Hayır bak şu bir olduğum yere bak bak.
<laughs> Sen.
Aslan rengi var ya, aslan gibi. Ona bas.
Ben hangisine bastım biliyor musun?
Aslan.
Beyaz tüylü olana bastım.
Haydi yanlıştı.
Yanlış mı? Hadi ya. Çünkü ben seninle muhabbet ederken görmedim.
İşte bu.
Bak 11 tane basmışım. Üzgünüm.
İşte bu kadar.
Olsun. Lorena hiç basamamış. 0.
Vallahi hiç basamamış.
Peki bu videomuza kaç tane beğeni gelmesini istiyorsun?
15.000 like istiyoruz.
15.000 like mi istiyorsun?
Evet.
Wow. Evet arkadaşlar duydunuz.
Evet.
Gençler, yaşlılar, çocuklar.
Evet. Evet.
Bu videoya 15.000 like istiyoruz.
Evet.
Az buz değil yani, 15.000.
Evet. Ama bu.
Hangisine basıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Tamam, çok karıştı.
1, 2. Evet.
İnşallah yaptım.
Sanırım doğru bastım.
Ben de sanırım doğru bastım.
15.000 like çok değil mi ya?
Evet ama istiyoruz.
Ama istiyoruz. Evet, çok olabilir ama biz istiyoruz arkadaşlar.
Hadi ama bir fark lazım bana.
Beyazıt yine bir farkla kaybetti.
Bence ben de 50 tane like istiyorum. Yeter bana 50 like.
Ben de bence de yeterli.
50 kişi beğense bize yeter. Bana yeter. Sana ama yetmez. Sana 1500 olması. 15.000 pardon, ne 1500. Bence bir gün beğenirler.
Arkadaşlar zor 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 diyor.
Ne bu?
Pis hayvan.
Pis hayvan. Evet, pis hayvan.
Puh.
Tuh. Bunun adını söylediğimiz zaman tövbe dememiz gerekiyor.
Arkadaşlar çok zor. Evet, çok hızlı.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Neydi bu hayvanın adı?
Pis hayvan.
Ya adı ne? Adı neydi?
Domuz.
Ne?
Tövbe tövbe tövbe.
Domuzmuş adı. Tövbe tövbe tövbe.
Üç tane tövbe geldi. Üç tane.
3 kere tövbe dedim. Evet. Domuz, domuz çünkü
İşte bu kadar.
pis bir hayvan olduğu için biz...
Ya ikimiz tövbe ettik zaten.
Evet. Aferin bize.
5000 dolar mı oldu bu?
Çünkü biz bu işin prosuyuz.
Arkadaşlar ben 5000 dolarım oldu yalnız.
Benim 4810 altın.
Senin de 5000 olsun.
Tamam. 5000 az kaldı.
Öyle çıkalım. O zaman bir şeyler alalım.
Bir şey, evimizi biraz güzelleştirelim. Ama sen bak bak bunu.
Ben bir şey alacağım. Direkt yok benim için.
Gördün mü?
Hı?
Hangi hayvana basacağımızı.
Hı? Hayır dönmedim. Ne yapacağım? Niye basacaktım?
Buna basacaksın şimdi gelene. Yeşile değil, yeşil değil.
Eşek mi?
Öbür sarıyı.
Ha şu.
2, 3.
İyi de iki değil mi?
Kulakları olana.
Heh tamam biliyorum.
<laughs> Hepsinin kulağı var ki. Yavaş geçiyor bak. 1, 2, 3, 4.
Biliyorum.
Yeşil oluyor kulakları, yeşil.
Biliyorum. Ha şu.
Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Eşek mi eşek? Şu. Sırada.
Sarı olan, evet.
Ah doğru bilmişim. 12.
Bakalım doğru mu?
12.
İnşallah doğrudur.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar. 100 altın daha geldi.
Kaç paramız oldu?
4910 oldu.
Şimdi 5382.
Evet, 4950 oldu benim. Yaklaştım ama bir kez son elimizi oynayalım. Ondan sonra çıkıyoruz.
Evet. Yeni bir şeyler alıyoruz.
Evlerimize gidiyoruz. Evet. Pembe şapkalı minik köpekçik.
Başka parka gidiyoruz. Arkadaşlar gitmiyoruz yalnız. Hep başarılı gideceğiz.
Ha, diğer oyunu mu oynayacağız? Parkur oyununu mu oynayalım?
En sona 5000 dolar yapalım, bir şeyler alalım.
Tamam. Tamam.
Karakterimiz. Ne basacaktık?
Tamam. Pembe şapkalıya.
Heh, tamam. Ben kafam karıştı.
Evet. Kafamız karıştı. Ama bu kolaydı. Nasıl kafan karıştı?
Nasıl olduğuna karar veremedim ya.
Hadi bakalım.
Oldu sonra.
Bence ikimiz de doğru bildik.
Bence de.
Eminim öyledir.
Bence de eminim.
17.
Ne ama?
Olsun. Olsun. Sen zaten paran çoktu. Şimdi evet.
Açıyorum baba.
5100 5160 oldu.
Tamam hadi çıkalım.
Evet. Bu oyundan çıkıyoruz.
Hadi çıkalım.
Çıktık.
Şimdi karakterimize bir şeyler alalım.
Karakterimize bir şey alalım baba.
Ne yaptın öyle sen?
Karakterimi bir şey alacağım.
He, kıyafet. Ben öbür oyuna gidiyorum.
Arkadaşlar bir dakika baba dur bekle.
Tamam, ben tam bekliyorum seni. Aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Diğer oyunumuz parkur oyunuydu.
Aldım. Bakın.
Crazy Run mıydı oyunun adı?
Evet. Baba karakterim bak baba bir dakika bekleyin beni.
Crazy Run.
Neredesin baba?
Bekliyorum. Senin gelmeni bekliyorum.
Bak bak.
Haydi haydi haydi.
Sonuç.
Ne yapmışsın?
Gözlüğüme bak gözlüğüme.
Wow, havalı bir gözlük takmış Beyazıt.
Sağ ol. 5000 liraydı.
5000 lira. Çok para vermişsin.
Bütün paramı verdim bunu.
Evet, bu oyun dolu mu şu an?
Haydi o değil. Bunu bilirsin.
Girdim.
Ben de.
<clears throat> Evet, bu yarışta ben çok iddialıyım.
Ben de.
Beyazıt'ı geçen yarışta 2 kere yenmiştim. Bu sefer yine yeneceğim.
Ben yeneceğim.
Hadi bakalım.
Ben hıza basacağım direkt.
İyi olan kazansın.
Tamam. Sen bilirsin. Ben zıplaya zıplaya.
See what?
See what?
See.
3, 2, 1.
Evet. Haydi bakalım.
Oldu başla.
Önden gidiyorum. Beyazıt'ın önüne geçtim. Zıpladım, kırdım.
Baba da.
Hadi yanlış. Eyvah, Beyazıt beni geçiyor. Beyazıt.
Allah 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 Allah.
Eyvah.
Düşmeyeceğim.
Oğlum ben yine düştüm ya. Çok kötü yarışıyorum. Çok kötü yarışıyorum.
Ben de düştüm.
Çok kötü yarışıyorum. Yetiştim. Beyazıt'ın arkasındayım. Beyazıt, ilk hatanda seni geçerim, haberin olsun. Hadi hadi. Evet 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 evet. Aferin. Beyaz, aferin. Eyvah, suya düştüm. Eyvah, suya düştüm.
Ne birinci olacağım? Hayır bu değil bu değil bu değil.
Beyazıt gidiyor. Ben şimdi sana yetişeceğim.
Bu biliyorum.
Şimdi geçiyorum, arkandayım. Parkuru çok iyi yapmam lazım.
Nasıl geçeceğim?
Parkuru çok iyi yapmam lazım derken takıldım. Beyazıt, parkurlarda çok iyisin.
Biliyoruz.
Ben de bir o kadar kötüyüm.
Arkadaşlar bu değil.
Yine kötü. Yanlış yere gittim.
Bu değil bu değil bu değil.
Yanlış yere gittim.
Evet bu olmuş.
Eyvah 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 eyvah.
Aa diyorum düştüm düştüm.
Beyazıt bana fark attı. Oğlum ben nerelere geldim böyle? Sen beni çok fena fark attın bana.
100 100 100 100 100. 100 100 100 100 karakterim 100.
Eyvah. Eyvah.
Bu may. Bu may.
Eyvah.
Şu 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 şu.
Şunların üstüne çıkmam lazım.
Bu değil.
Eyvah eyvah. Beyaz hep yanlış kapıları seçtin ha bana.
Oley ben kazandım.
<laughs> Olamaz.
Birinci oldum.
Olamaz.
Birinci oldum işte bu kadar.
Olamaz.
Birinci oldum.
İkincilik de güzel. Olsun. İkincilik de güzel. Zaten iki kişi yarışıyordu.
Yuhuu. Ben buradayım.
Ben de şuradayım.
Hayır yanımdasın. Burada burada.
Tam buradayım. Ben de yanına gelebilir miyim?
Evet.
İkimiz birinci olmuş olalım şakadan.
Hı.
Çıkamadım ki. Oğlum benim bugün biraz... Neyse tamam, aferin, sen birincisin.
Oley.
Bir dans et de seni izleyelim hadi. Birincilik dansını yapar mısın? Wow, çok havalı. Evet, tekrar yarışmaya gidelim.
Hı hı. Birazcık bekleyeceğiz.
Bu sefer seni geçeceğim.
He he.
Görürsün.
He he. Bir dişi daha düştü işte.
Hadi bakalım.
Üç dişi.
Neden biliyor musun? Çünkü takıldı benim parmağım. Takıldı birazcık, o yüzden.
He. Bak çocuk duruyor.
Luna. Adı Luna. Aa.
Bu kim?
Luna.
Saç Nina.
Bizim bebeğimizin adı da Lina, değil mi?
Adı ne?
Bunun adı Luna'ymış. Luna.
Allah Allah'ım!
Allah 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 Allah.
Ben seni bulabiliyorum. İşte bu kadar.
Aa, hepsi kırılıyormuş. Evet, ah be Beyazıt. Ben senin arkandan geleceğim diye hep düşüyorum ya. Yine düştüm oğlum ben.
Allah'ım işte bu.
Parkurların en kötü oyuncusu benim ya.
Benim ya en güzel.
Ben kötü benim. En kötü benim. Yine düştüm. Yine düştüm.
Ben düşüyorum. <laughs>
Yine düştüm.
Çok iyi gidiyorum şu an. Evet buymuş.
Düşme sakın. Sakın düşme.
Düş baba düş düş düş.
Düşmeyeceğim. Geçmem lazım seni. Çok gerideyim ama.
Tabii ki sen.
Çok fark attınız bana. Bana çok fark attınız.
Ben birinciyim ama ben birinciyim. İkinci değilim.
Birincisinde ben... Hop! Yine düştüm. Yine düştüm.
Ben düştüm ama.
Oğlum ben hep düşüyorum ya.
100 100 100 karakterim 100. 100 100 100 karakterim 100.
En zor burası. Ben burayı hiç yapamıyorum. Bak gene gitti. Allah.
Ben neredesin?
Tamam bekleyeceğim. Beni kaldırsın diye bekleyeceğim. Evet. O olmadı. Ya.
Birinci olacağım. Birinci oluyorum.
Ben de birinci olmak istiyorum.
Ben de birinci olmak istiyorum. Ben birinci oldum. Oley işte bu kadar birinci oldum.
Nasıl oldun oğlum? Ben daha yarışıyorum. Luna, ben ikinci olmam lazım. Arkamda Luna var. <laughs>
Ben birinci oldum.
Yine. Beyazıt mükemmelsin. Yine birinci oldun.
Düzgün sayesinde.
Ağlayayım ben, dur. Ağlıyorum.
Çünkü benim güzel gözlüğüm tabii ki.
Gözlüğünü takınca sen hızlanmaya başladın. Farkında mısın?
Evet farkındayım.
Evet, yarış bu. Bana 10 saniye fark atmışsın Beo. 10 saniye süper. Evet gidelim mi?
Edelim. Bir an daha yapacağız.
Bir yarış daha mı?
Hı.
Hadi tamam, son yarışımız olsun.
Sonra azıcık dışarı dizelim. Tamam mı? Ben sos.
Birazcık da dışarıda gezelim.
Hı. Sonra tekrar burayı diyeceğiz.
<clears throat> Sonra tekrar yanıma gel biraz seni görelim.
Tamam mı? Burayı diyeceğiz. Karakterim süper oldu. Bir gün daha süper yaptım karakterimi. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlı.
Ben şuradan yarışacağım.
Ben de işte olduğun yerden.
Sen beni ne de olsa geçiyorsun.
Ben şurada olacağım.
Hadi koçum.
Ben de olmak için.
Hadi aslanım.
Allah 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 Allah.
Yürü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu benim. Tek demedim.
Doğru. Yine yanlış. Luna ile beraberim yan yana. Allah'ım yine düştüm ya.
Ben düşüyorum hemen.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ben de düşüyorum ya.
İnşallah yanlış kapıya girersin.
Ben demedim. Tek demedim.
Yuit yuit yuit. Bu sefer seni geçeceğim.
Nasıl geçeceğim?
Vallahi geçeceğim.
Geçmedim ki.
Yine düştüm, yine düştüm, yine düştüm.
Ben tek hepsini biliyorum baba.
Beyaz arkandayım oğlum, arkandayım.
Allah'ım.
Arkandayım oğlum.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Arkandayım. Geldim. Vallahi ensendeyim. Ensendeyim.
Allah'ım. Zıpla zıpla zıpla.
Oğlum beni herkes geçmiş. Yo arkandayım. Hala arkandayım.
Hala arkandayım. Bu sefer yetişeceğim sana.
Baba baba.
Hadi be, düştüm düştüm. Hadi koçum, hadi koçum. Nasıl geçireyim? İnşallah yanlış yere girersin.
Allah'ım ay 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 işte bu baba, işte bu, işte bu. <laughs> Birinci oldum.
Au. Kutu verdi bir tane. Ama yine birinci olamadım.
Birinci oldum.
Çok sinirliyim şu an.
Ama baba sana söyleyeyim mi?
Efendim.
Sen de hepimiz 3 yıldız aldık.
Bana 2 saniye fark atmış. 2. Kızıyor bak, kızıyor. Sen kime kızıyorsun kız? Ben de sana kızarım. Sana gök kuşaklı kusma. Evet tamam, ben dışarı çıkıyorum şimdi.
Ama sen söyleyeyim hepimiz de 3 yıldız aldık ha. Valla.
Aa, dışarı çıkıyorum. Gel.
Ben de burada açalım <laughs> baba. Ben de baba yapacağız.
Dövmesin seni. Kaç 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 kaç.
Allah'ım dışarıda saklamaç oynayalım mı?
Saklambaç nasıl oynayacağız? Bulamam ki seni ben.
Bulursun ha.
Ben dışarıdayım. Kapının önüne çıkıyorum.
Bir dakika bekle beni. Bulamadım orayı.
Tam kapının önünde bekleyeceğim.
Tamam tamam.
Biraz...
O zaman ben sayayım, sen saklan.
Tamam, ben saklanıyorum. Sen say.
Tamam.
Sen çıkana kadar ben saklanmış olurum.
1, 2, tamam.
Bekle, sayma.
Evet.
Beni görüyor musun şu an?
Hayır gelmiyorum.
Tamam haydi.
1, 2, 3, 5, 6.
Evet, Beyazıt'tan saklandım arkadaşlar. Bakalım beni bulabilecek mi?
Kesin çok kolay geldi.
Ama yerimi hiç terk etmeyeceğim. Bekleyeceğim seni. Sana 30 saniye süre veriyorum. 30 saniyede beni bulman lazım. Sana ipucu vereceğim bir de.
Hı hı.
Ya beni bulman için ipuçları vereceğim. Ben böyle pembe bir tane binanın yakınındayım. Pembe ve tepede olan bir binanın yakınındayım. Ve bulunduğum yerde yeşil. Yeşil bir zemin üzerinde saklanıyorum. Seni göremiyorum.
Tamam.
Hatta böyle
Ha biliyorum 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 orayı. Buldum seni, buldum seni.
robot var. Hayır.
Buldum seni baba. Gördüm seni.
Hayır. Hayır. Gel gel, yanıma gelmen lazım.
Sonra ben de seni gördüm seni. Buldum seni. <laughs> Seni gördüm çünkü.
Yehu. Evet, bu neymiş? Gel bakalım.
Pembeydi çünkü.
Bu ne be o?
Böyle meyveler topluyorsun ve para kazanıyorsun. Şimdi meyve toplaman gerekiyor. Üstünde şeyler var ya.
Toplayayım mı?
Evet toplaman gerekiyor. Senin için bunu ben bırakacağım.
Nereden? Dışarıdan yerdeki meyveleri toplayacağım.
Evet.
Evet, meyve toplama görevi.
Aldım hepsini.
Oğlum niye siz alıyorsunuz? Benim görevim değil mi bu?
Ben de aldım.
Ha, tamam. Evet.
Sen başka şey, meyveler falan bul, ben de yapacağım.
Hemen 20 tane karpuz toplamam lazım. Bez, o zaman ayrılıyor muyuz? Yan yana mı duralım?
Bence ayrılalım.
Tamam, ayrılalım.
Karpuz bırak baba. Tamam.
Niye bırakacağım? Ben karpuzu çok severim, bilirsin.
Ben 3 tane aldım baba senden.
En çok neyi severim ben?
Karpuz ben biliyorum.
Hayır. Karpuz değil.
Oley.
Bu ne?
10 tane
Bunları toplayabiliyor muyuz? Yok. Şurada ne var?
Ben 10 tane karpuzdan topladım.
Ananas var. Ananas var. Ananasları topluyorum.
Ben ananas bırak baba, ben ananas bırak.
Bırakmayacağım. Hepsini ben toplamam lazım.
He, orada da aşağıda varmış ki.
10 tane ananas topladım.
Ben 10 tane karpuz topladım.
10 tane karpuz ben de topladım. Bunlar ne?
Ama bekle beni. <laughs> Lütfen.
Bunları alabilirsin.
Tamam. Tamam sen onu al.
Bunlar bana lazım değil. Şunları nereden bulacağız? Elma mı bunlar?
Hayır onu ağaçta ağaç.
Ağaçlara vurmam lazım. Tamam gördüm evet. Dur şu karpuzları da toplayayım.
Ben
Hop. Karpuzlar yerde yetişir biliyorsun.
biliyoruz. Birazcık daha toplarsak.
Evet 5 tane topladım. 6 tane topladım. Hızlı yapalım ki başka şeylere de geçelim.
Bak süre var süre. Süre de var.
Aa 98 saniye kalmış.
Benim 90 saniye 80 oldu.
Eyvah.
Allah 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 Allah.
Oğlum böyle süreli şeyleri hiç sevmem ben. Yetiştiremezsem üzülürüm. 5 tane karpuz.
Allah'ım.
Onları ben toplamam lazım. Bırak. Ya aldı hepsini ya.
Ne oldu alayım lütfen.
Oğlum sen benim arkamdan gezme.
Atarsın.
Toplayamazsın. Ben topluyorum çünkü.
Ben hepsini topladım.
Vallahi ulan. Ulan.
<laughs>
Ben ne yapacağım?
Ben de şeriften neye topladım var.
Bir tane elma toplamam lazım. Ne o elma herhalde.
Hayır ağaçta ağaçta ağaçta.
Ağaç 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 nerede? Ağaç nerede? 5 tane karpuz toplamam lazım.
Ben
Eyvah. Ben yetiştiremeyecek miyim yoksa? Ağlarım.
sen abi edeceğim baba, sen abi edeceğim.
Ağlarım. Yardım edin.
Bak şurada şurada var, şurada var. Bak.
Şurası neresi oğlum?
Bak şu sen için al.
Ha ha ha.
Tam sana bittim, sana bittim.
Vur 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 vur. Ha karpuz da var tamam.
Hepsini topla topla topla.
İnşallah kimse toplamaz. İnşallah kimse toplama sen toplama.
Tamam al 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 al.
Sen toplama. Tamam ben de bitirdim. Bitirdim gidelim hadi.
Tamam tamam.
37 saniyemiz kaldı. Koş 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 koş.
Baba dur şuraya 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 şuraya.
Şuraya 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 şuraya.
Sonra onu verince para kazanacağım.
Para lazım zaten bize. Evet al.
Sonunda. Baba aldım. Bas.
350 bin Amerikan doları ver.
Baba aldım. Bir daha deneyelim mi?
Bir daha denemeyelim gel.
Tamam.
Hep aynı şeyleri yapmayalım canımız sıkılmasın.
Tamam başka şeyler şimdi bakalım.
Evimize gidelim mi evimize?
Ay bence yüzme yarışması yapalım. Yüzme yarışması.
Hadi yüzmeye gel yanıma. Gel yanıma.
Ben şuraya şuraya. Buradan.
Tamam yanıma buradan atlayacağız. Bombalama atlayacağız. Bombalama. Bombalama. Evet çok güzel yüzüyorsun. Nerede öğrendin yüzmeyi?
Ben birinci oldum.
Evet ben eve kadar koşacağım.
Niye?
Gel yanıma. Eve kadar koşma yarışı.
Ben doğrusunu bile.
Ama öyle koşmayacaktın. Işınlanma.
Tamam bir dakika. Ben bekle oldum hemen gidiyorum.
Ben evime bir şeyler almak istiyorum.
Ben almak istemiyorum.
Benim evimde hiçbir şey yok ama. O 8 kişi beğenmiş.
Eve mi 8 dişi beğenmiş?
Ben birkaç bir şey alayım.
Hı-hı. Arkadaşlar ben bu videoyu çok sevdim.
Çok beğendim.
Benim oturma odamda hiçbir şeyler yok. Mesela bana tavsiye verir misin? Ne yapayım ben bu oturma odasına?
Bütün şeyler falan koy işte.
Ama ney mesela?
Bir ev buldum, roket.
Roket gibi bir ev.
Çok güzel. Salıncak bile varmış, salıncak.
Paramız yetmeyecek. Biraz eğlenceli bir şeyler koymak istiyorum.
Salıncak bile varmış. <gasps> Ulan evinin taş dışı bir yermiş biliyor musun?
Hızlı yapacağım.
Mesela taş dışı bir yermiş biliyor musun evini?
Kaç kişi beğenmiş?
1058.
Wow.
Evi çok güzelmiş, bakayım.
Ben evin dışına bir şeyler yapmak istiyorum.
Yap yap.
Ama hep şey mi istiyor? Parayla yapılmıyor mu?
Böyle.
Hayır.
Bir bakayım. Güzel.
5000.
<gasps> Evisinde havuz var baba.
Yapacağım. Al.
Evisinde havuz var.
Bak ben ne koydum beyaz. Çabuk benim evime gel. Yok dışarı yani ben çıkacağım şimdi, gel.
Bak bak bakalım.
Kapının önüne gel yani.
Ben buldum baba. Resmen bunun içinde.
Bak görüyor musun?
Bak dur, evden çıkamadım bir dakika. Evden çıkamıyorum.
Ben evime şey koydum. Bu ne? Boya atıyor.
Boya mı?
Evet.
Neredesin sen? Ha buldum. Ha buradaymış. Salıncak koysaydın.
Nasıl diyorsun?
Güzel. Salıncak koysaydın ben.
Bir dahakine de salıncak koyarız. Paraları biriktiririz. Evet gel bir son dansımızı yapalım.
Son video bitirelim.
Video bitirme dansımızı yapıyoruz.
Ben bunu yaparım.
Evet son 2 3 başladı.
Birazcık daha çekelim mi?
Bir saniye. Sen ne çekmek istiyorsun?
Birazcık daha oynasaydık iyi olurdu.
Senin dansını ben de yapacağım. Aynısını. Evet. Evet Beyaz. Arkadaşlara ne söylemek istersin? Bu videomuzu bitiriyoruz şimdi.
Arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar tarifimi bırakmak istedim. Bıraktım. Çok güzel bu videodu. Videoyu like atmayı sakın unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Çok mutlu. Ve daha fazla video istiyorsanız yorumlara yazın. Çok mutlu.
Evet.
Evet çok mutlu.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şimdi hoşçakalın.